Kader tersinden tekrarlanıyor. Bir şeyin başıyla sonu birbirine çok benzer. İlkbaharla sonbaharı, havanın seyrini takip etmeyen bir adam komadan gözünü açıp da baksa şaşırabilir. Evet, başıyla sonu birbirine çok benzer. Onun için bazıları bunu yıkılış şartları sanıyorlar. Halbuki bu İslam'ın diriliş şartlarıdır. Doğum sancıları her tarafta. Geceler en şiddetli karanlığa ulaştıktan sonra dönüş başlar. Doktorsunuz, kadınların ağrıları haddi azamiye vardıktan sonra kadın vazı hamleder ve ağrılar bıçak gibi kesilir. O gün yakındır, lakin biz o güne layıkıyla hazır değiliz. Kendi mesuliyetimizden ve kendi gayretsizliğimizden korkalım. İslam'ın istikbalinden değil, onu Allah'tır garanti edecek olan. Senin mesain sadece bahanedir merhamet-i ilahiyeye. Sen istihkak ile bir göze bile layık olamazdın. Sen kendi şahsiyetine bak, bırak harici de.